Stumble Guys videosuyla daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Stumble Guys'ta evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir böyle şeyli söyledim, sanki çok büyük bir şey yapacağım. Destansı görünümünü açacağız hani arkadaşlar bu videoda. Destansı görünümü açtıktan sonra arkadaşlar birkaç tur oynayacağız. Sonra arkadaşlar belki paramızı harcarız. 100 tane elmasımız varmış. Gerçi ben harcamam ya. Biriktiririm bayağı. 150 tane mücevher. 50 tane daha mücevher var. 200 tane. Ama onlara zor gelirim. Bilmiyorum. Ben biraz kendim evde oynarsam belki gelirim. Arkadaşlar bence bu videoda açmayalım. Biz bunları biriktirelim. En sonunda arkadaşlar bir videoda bunların hepsini açayım arkadaşlar yani. Böyle 43 tane ya şu an jeton. O jetonun 43 tane ya. 200-300 tane yapayım. Ondan sonra açayım. Yani şimdi açsam arkadaşlar hemen bitecek. Onun için ben bunu biriktireceğim. Bu videoda hatta açmayacağım. İlk başta böyle bir girişle şey yaptım. Arkadaşlar daha fazla lafı uzatmadan girelim. Bu arada çevrim içi biri var. Kim oynuyorlar? Evet. Hemen arkadaşlar daha fazla uzatmadan ilk turumuza girelim. Stumble Guys'ta. Bu arada arkadaşlar ben bir önceki attığım Stumble Guys videosunda başlık yapmayı unutmuşum. Onu da hazırlayacağım. Bir tane daha başlık yapmadığım videom var. Onu da yapacağım. Bu arada arkadaşlar bu videoya eğer arkadaşlar kaç like isteyelim? Hadi arkadaşlar daha yeni yeni videolar olduğu için bu videoya eğer arkadaşlar 50 like gelirse, yani az ama biraz diğer ilk videoma göre, her gün Stumble Guys videosu çekeceğim. Ama eğer 50 like gelirse her gün atmayı deneyeceğim arkadaşlar, her gün. İnşallah atabilirim. Ama arkadaşlar yani gerçekten her gün Stumble Guys videosu atacağım. Eğer bu video 50 like gelirse, tabi 50 biraz az ama neyse. İlk günlerden yapmayalım. Zaten benim ilk videom 12.000 görüntülenmiş. Nasıl öyle oldu ben de bilmiyorum. Tam oyun dondu. Evet geçtik geçtik. Sıkıntı yok arkadaşlar. İlk 16'ya girdik. Hayır. Girdik evet. Abi bana kayıp vuruyorlar ya. Hadi bakalım sen geçemeyeceksin dayı. Evet geçemedi. Çiftçi. Evet arkadaşlar. Suseys. Neymar. Evet bloktaş gelirmiş. Acaba ne gelecek? Bekliyoruz. Futbol.
Arkadaşlar futbol geldi. Bir dakika, ses ayarlayamıyorum. İnşallah sesim geliyordur bu arada arkadaşlar. Abi şu top şurada kaldı, o gol. Oğlum şanssızım ya. Vallahi şanssızım ya. Girdi. Hadi. Ya abi çok büyük toplar yapmışlar. Böyle küçük yapsalar. Çok küçük arkadaşlar. Hadi lan gol girmesin, hayır. Heh. Atın. Girdi mi o? Girmedi. Attım onu. Vurdum. Girmedi. O girsin la. Hayır girmedi. Arkadaşlar şu an bize gol girecek gibi geliyor bana. Şöyle. Kurtarmam lazım. Abi ben vuracaktım. Sen niye vuruyorsun onu? 50 kişi var kalelerinde arkadaşlar. Kalelerinde bayağı kişi var. Çok güçlü kaleleri var ya. Top kontrolü şu an bende. Hadi. Tüm toplar onlara geldi arkadaşlar. Hadi. Yes arkadaşlar, biz attık. Biz attık. Biz attık. Evet gol girdi. Bir gol daha mı giriyordu? Yok girmedi. Aldık aldık. Aldık. Tamam. Arkadaşlar ilk golü biz attık be. Bitti arkadaşlar, bitti, kazandık. Icardi. Bu arada arkadaşlar lütfen artık attığım Stumble Guys videolarını izleyin ve beğenin. Hiç video gelmiyor. Ay hiç video diyorum. Hiç beğeni gelmiyor. Bu arada arkadaşlar bir şekilde telefondaki hesabı bilgisayara bağlayacağım. Yeni bilgisayar aldım. Artık bilgisayardan video atacağım. Arkadaşlar ilk bilgisayarımı gördüğünüzde bir video atmıştım. Toshiba'ydı arkadaşlar bilgisayar. Yani kötü. Kötüyüz. Ya abi hayır ya. Birincilik oyununda olmaz ki bu ya. Toshiba'ydı. Yenisini aldım. Arkadaşlar. Markası da Excalibur. Evet, şimdi biz bunu böyle bekliyoruz. Bakın. Heh. Abi hayır ya. Yes. Yes lan.
Su sesi. Tut tut tut. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdiler. Arkadaşlar 2 saniyeliğine videoyu durdurup geliyor. Geldim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 5000 kupa olmuşuz. Yes. 5000 kupayız arkadaşlar toplam. Arkadaşlar evet, özelleştir. Nadir. Buradan bakalım. Kaç tane bayağı karakterimiz var ya. Bakın arkadaşlar. Bu videoda özel bundan var. Bu ne? Bunlar yok bizde. Baksanıza. Çok adam yok ya. Bu yok. Ya bu yok. Benim içinden en sevdiğim yok şu an. Abi efsanevi. Benim bunlardan şu an en sevdiğim bu. Hani bu çıksa yani yeter bana, daha bir şey çıkmaz. Evet. Kırmızı iskelet. İsterim yani arkadaşlar. Neyse bu böyle. Şu an bununla oynayacağım arkadaşlar. Sap karakter. Sansürlemişler hep. Neyse. Evet. Girelim bir tur daha atalım arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar yarın sınavım var. İnşallah güzel yaparım. Deneme sınavı. Zaten genelde ben deneme sınavını iyi yapıyorum. Evet geldi. 10. olarak doğduk. Güzel. 4.'yüz. 5.yiz. Öldük. Abi ben hayır buraya gitmek istemiyorum ya. Ben Bombartman'de gideceğim. Arkadaşlar bir de ilk turdan elenmemiz yok mu ya? Abi hayır ya. Ya hayır ya. Hayır. Daha bir tane elmas topladık. Gerçi şükredek arkadaşlar. Onu toplamayan var yani şu an. Hadi. 2. Yes. 2. 2, 3, 4, 5. Lan. Hayır oğlum bana bırakın. Abi hayır 21. İki tane. 22. 21. Ya yapmayın ya. Aga hayır ya. Yapamadık. Bu tur alamayacağız. Düğme geliyor. Yok arkadaşlar yok, bu tur yok. Yok arkadaşlar yok. 15. olmam olmaz. Geçemeyeceğiz. 11. Hadi 8. Geçiyoruz arkadaşlar. Harbi lan şu an geçiyoruz. Geçiyoruz geçiyoruz. Hayır ben aldım. Ya. Pislik ya. La ya malımı çalıyorlar.
Aha. 10. yok. Çok güzel. 20. Abi nasıl çevirdik ya? Sandım yenileceğiz. Yendik. Bu arada çok şey yapmayayım da. Hemen umuda kapılmayayım. Daha 12 saniyede nereye geçecek? 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 gibi tam bitti. Kazandık. Kazandık, yes. Evet şimdi. Arkadaşlar kaç kişi kaldı? 16. Bekliyoruz. Bakalım ne gelecek, hangi harf? Hot Wheels. Bu arada arkadaşlar <laughs> kızmayın, fikrimi değiştirdim. Videonun sonunda ben onu açacağım destansı. Çok merak ediyorum çünkü ne çıkacağını. Genelde YouTuber'lar hep para yatırıyor oyuna. Ben yatıramıyorum. Arkadaşlar keşke yatırabilsem. Param var ama ailem izin vermiyor arkadaşlar. Büyürsem arkadaşlar bu YouTube kanalı büyüyene kadar devam ederse belki ben yatıracağım zaten. Arkadaşlar ben hiç bu aralar video atmıyorum ya. Herhalde yakında bir sene olursa filan, yani daha hiç abone gelmezse, böyle beğeniler azalırsa kanalı kapatacağım. Videoları da sileceğim. Bir sene içerisinde gelmezse güzel beğeni, güzel bir abone. Ya bir sene içerisinde 150 abone olalım ya. Bir sene ya. 150 abone. Bayağı video atarım bir sene. Gelmezse kapatacağım. Gelirse kapatmam. 150 abone. Ve bir tane videoma, yani ilk attığım video hariç bir tane videoma 50 beğeniden fazla geliyor. Arkadaşlar. Evet, son tur. Son tur bakalım. Ne güzel olacak. Bu arada arkadaşlar destansı çarkından şu şey var ya. Hani bir tane robot. Ben size göstereyim. Neyse şu tur bitsin de. Ne vurdum? Ne oldu şimdi? Ne? Ne değişti? Nerede bekliyor? Yok kazanırım arkadaşlar bir şey. Çekilelim. Daha bir kişi bile ölmedi ya. Ondan şey yapıyorum. Geri gitse. Biri gitti. Hadi sen de git. Aha. Bu gitmedi ya. Suzi. Bir yere gitmiyorlar.
Lan gidin. Hayır arkadaşlar ya. Şu abi öldük ya. Neyse arkadaşlar hadi. Bu arada arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım. Şu, göstereyim. Destansı. Yani destansı açılımda. Abi bu çok güzel yalnız ha. Şu ha. Bu geldiğinde o gördüğünüz karakter şu kısımda. Burada çıktığında arkadaşlar efsanevi geliyormuş. Ben denedim. Bir tane bana efsanevi geldi. Arkadaşlar. O da köpek balığı ama şey kahverengi köpek balığı, evet. O geldi. Arkadaşlar. Bir kez daha açtığımda ama bu sefer ona bakmadan yaptım. Şansa kral geldi. O kral şansa geldi bu arada. Neyse arkadaşlar şimdi onu bekleyeceğim. Açtığımda efsanevi gelecek mi bakacağım. Yani bir kez denediğimde oldu. İkinci de olur mu? Neyse arkadaşlar ben şimdi videoyu... Yani geldi pardon arkadaşlar. Durdurmaya gerek kalmadı. Ben geldi tam durduracakken videoyu. İnşallah çıkar. Hadi. Yes arkadaşlar, efsanevi geldi. Evet arkadaşlar, taktik işe yaradı. Siz de deneyin. Gördüğünüz gibi efsanevi ok. Ama kız geldi ya. Aga niye, neyse. Zaten efsanevi ben kullanmıyordum. Özel var ya. Ama arkadaşlar üzüldüm. Yani efsanevi de kız niye geldi? Yani insan bir şunu verir. Şunu verir. Bu arada bu benim bilgisayardaki hesabım da var. Evet arkadaşlar 100 tane de şeyimiz oldu. Buna da bir nadire açmayacağım. Arkadaşlar nadir. Şimdi gördüğünüz gibi 5020 paramız oldu. Neyse arkadaşlar bu videoda ismimizi mi değiştirelim? <laughs> Arkadaşlar neyse bu videoda bu kadar. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.